Umarım güzel bir eğlence programı olur. Kruse de güzel bir şarkı söylesin. Abi izin gününde yapmıştır. Yapacak bir şey yok. Ona bir şey diyemem yani.
Hangi şarkıyı söyler sence abi? Bir tane şarkı seçsen Kruse'ye.
Nargilemin marpucu da gümüştendir gümüşten var yeni türkünün o, o şarkıyı. Nargilemin marpucu da gümüştendir gümüşteni söylesin.
Belki <laughs> buradan tavsiye edelim. Max Kruse'ye onu söylesin.
Onu söyle, onu, onu söyle. Onu söyleyebilir abi.
Tosun Paşa'ydı galiba.
Tosun Paşa'nın müziği ama bir sürü enstrümanla şahane çalmış arkadaş.
Evet. Bir tık üstü.
Sıkıntı var hacı.
Sıkıntı büyük.
Sıkıntı var. Geliyor robotlar yakacak dünyayı. Yakarsa dünyayı robotlar yakar. Ben size söyleyeyim. <laughs> Bana göre Türkiye'nin en güzel kadınlarından bir tanesi. Çok güzel, çok duru bir güzelliği var. Sabah beşte kalkarım. Bana ters. Kahvaltı kahve ritüelimi yaparım. Tamam. Bir saat yürüyüşe çok ters.
<laughs> Yürümek bir kere değil mi? Efor var işin içinde.
Yani, yani bir saat bir de. on altı on yedi arası şekerleme yaparım. Bak bana bunlarla gel. Sırf Fenerbahçe'ye iki tane attı. Trabzon'a üç dört tane var.
Trabzon'da var.
E şimdi bu adam atıyordu. Niye Sneijder'e attırdınız?
Mondragon'un ilk lig golünü atan adam.
Evet.
Selçuk Manisa'da.
E şimdi abi bu adam iyi frikik atıyordu çocuk yani. E çocuk, e çocuğun da hakkını yediniz abi. Şimdi bakmayın siz yani. Ama son üç senede yattı yani. Onu da kabul edelim.
O kontratı aldı. Yani hatta üç dört yıl hakikaten enseye döndü.
Ondan sonra da ense, ense yaptı. Ense tıraşı yaptın yani. Ense, ense yatışı yaptın. Ense yaptın yani Selçukçuk.
Şimdi
Buradaki arkadaşlara sor. <laughs> Bak ben burada şurada bir tane kanepem var benim. O şekerleme yapılmadan hayata hazırlanamazsın. Bak orada katılıyorum.
sen de şöyle mi oluyor abi? Şu ilk üç madde yok. Dördüncüden başlıyorsun sen. on altı on yedi şekerleme.
Tabii ben on altı on yedi şekerleme yaparım abi. Ben onda kalkarım. Kahvaltı ritüelimi yaparım. Yani kahvede sonra içerim.
<laughs> Yürüyüş yok.
Yürüyüş falan öyle bir şey yok. İşimize gücümüze bakarız. on altı on yedi arası yatarım abi. Yatarım güzel. Zımba gibi uyanırım. Sonra yine işime bakarım.
<laughs> Yine işe bakarsın.
O yani bilgin olsun. Onu da bil yani.
Teknik ekibe geçiyor Selçuk İnan.
Zaten sen üç senedir biraz teknik ekipteydin. Yani stajın bitti artık hayırlısıyla resmi olarak görev alacaksın yani.
<laughs> Giriş işlemleri yapıldı yani.
Tabii.
Antonio Conte enteresan bir açıklama yaptı abi.
Hı.
Sezon devam ederken seks uzun sürmemeli, mümkün olan en, en az efor harcanmalı dedi.
Allah Allah.
<laughs> Senin ikizler de şeye girdi değil mi? Lise sınavına girdi.
Bizimki Y K, L G S, Y K S, ne?
Bir önceki hafta.
L G S'ye girdi. L G S'ye girdi.
E, liseye geçiş sınavına.
Bizimkiler de, bizimkiler de iyi geçti diyor da bakalım.
<laughs> Sen pek <laughs> oralı değil gibisin.
Yok canım ne iyi geçti. İyi geçti. Kaç beş var? beş, beş tane var diyor. İyi. Beş tane iyi.
Sonuçlar zaten açıklanacak yakında.
Ha, tabii canım biz fazla beklenti var.
<laughs> Eleyici bir sınav oldu.
<laughs> Fazla, fazla eleyici bir sınav. Bizimki de ele, elenenlerden muhtemelen yani.
Sınavlar açıklandı mı?
Açıklandı. Ceviz. <laughs> Ceviz. Sürpriz yok.
İyi geçmiş abi. Ama sen anlamıştın.
Sürpriz yok. İyi geçti.
Sen onu anlamıştın. <laughs> Bir şey oldu.
Tabii canım. Tabii canım. L G S'ye giren kardeşlerimize başarılar. dört yüz yetmiş ve üstü alanlara başarılar diyoruz.
Başarılar inşallah herkes istediği.
Bizimkiler ceviz.
<laughs> Artık bakacağız, bir yere vereceğiz diyorsun.
Bakacağız artık.
<laughs> Devam edelim.
Üniversiteye. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
<laughs>
Çok iddialı. Lökübe yapmış açıklamayı.
Mümkünse de sekse eşiniz de yapmalı diyor.
Evet, böylece sıra dışı performans ortaya koymak zorunda kalmazsınız diyor.
Hani diyor ki ekstra çalışmazsın yani. Hani kendini göstermeye çalışmazsın. Hani diyor öyle demek istiyor yani.
Evet.
Fazla böyle hani ulan bu bir daha gelsin, bir daha gelsin.
Yorum, yorum.
Bu gelen kimse bir daha gelsin demek yani şey yapmazsın. Hani bunun için çalışma. Hani eşin ol. Yani işte eşin zaten hani. Bugün böyle olur, yarın iyi olur. Bugün kötü de olsa olur filan. Hani tam tersine aslında. Aslında Contecim tam tersine. Her zaman her zaman on üzerinden kaçlık oynayacaksan öyle oynaman lazım. Yani genelde genelde rakip rakip seçmemek lazım.
<laughs> Futbolda da böyle değil mi abi?
Rakip rakip seçmemek lazım. Şeyde buluşalım diyorlar. İşte prodüksiyon yapacaklar Rumeli Hisarı'nda. Devamlı orada atlıyor ya baba kuleden muleden filan.
Evet.
Ee, ama bir oluyor on on beş sene. Cüneyt abi geliyor. İşte o sırada güvenlikçi falan var. Hani kapı kilitliyor ki her dakika giremiyorsun yani. Tabii adam tanıyor Cüneyt Arkın'ı falan. Abi diyor giremezsin. Nasıl diyor, nasıl giremem? Burayı ben aldım <laughs> diyor. Burası benim yerim. Burayı ben fethettim diyor. Aç lan kapıyı diyor, gireceğiz diyor.
<laughs> Burayı ben fethettim iyiymiş.
Burayı ben fethettim diyor.
<laughs>
Kapıyı açıyorlar işte, sonra giriyorlar birlikte orada röportaj yapıyorlar. Fotoğraf falan çekiyorlar. Öyle bir arası.
Burayı ben fethettim çok iyiymiş abi.
<laughs> Burası benim yerim lan diyor. Burayı ben fethettim.
Doğru, hep oradaydı. Bütün filmler orada çekiliyordu.
Tabii tabii. Rakibe göre oynamamak yani. Şampiyonlar Ligi de farklı, kendi liginde farklı falan olmaz yani.
Serie A'da.
Bu olmaz. Bunun olmaması lazım. Ee, her zaman aynı performansı genel olarak göstermek lazım. Bir kere onu söyleyeyim. Ekstra performansı artık nasıl gösterdiğine de bağlı. Ama seks uzun sürmemeli. Hani süre olarak mı anlatmaya çalışıyor onu herhalde? Uzun sürme yoksa erken erken yani erkenle alakalı yani erken mi bitsin diyor yoksa hani hani saati mi kısa sürsün?
E, o işte yorgunluk. O diyor ki saati kısa sürsün demek istiyor ben. Çünkü antrenman programları, maç programları ona uygun bir şekilde uyu diyor yani.
Ha ana yani yat diyor mesela yap yap, yap yat. Ha anladım.
Aynen. Hani onu şey uykunu kaçırma diyor. Uykundan bölme diyor.
Anladım.
E, Conte'nin takımı Inter'de oldukça başarılı gidiyor.
Evet.
Diyelim bir sonraki <laughs> bir sonraki görüntüde <laughs> yani orada Lukaku falan.
Demek ki herkes uyuyor abi bu söylediklerine. Demek ki. Öyle. Ne yapalım hocam, taş mı yiyelim falan diyen yok mu hani? Taş, taş mı yiyelim falan hani? Ne yapacağız, taş mı yiyeceğiz falan yok mu öyle bir şey?
<laughs>
Hani on kurşunla yirmi kurşunla ölmediği film var ya bir tane. Onun hastasıyım ben.
Ha tabii bu kalkıyor, vuruluyor, ayağa kalkıyor, vuruluyor, ayağa kalkıyor.
Ha, devamlı, devamlı kurşun yiyor şöyle aa, aa, falan ama ölmüyor.
Öyle.
Şöyle duruyor. Ağaçlar ayakta ölür zaten galiba.
Ayakta en son, bravo. Aynen ayakta.
Ağaçlar ayakta ölür. O zaten öyleydi film. Filmin adı o galiba. O bir türlü ölmüyor ya. Tak, ha, ha, şöyle yapıyor. Büyük insan ya. Çok seviyorum.
Bir tweet atmış. Selam Spotify U S A, yardım et.
Evet ya.
Birinin hesabımı çaldığına eminim. Şarkı listem, her şeyim gitmiş. Aynı zamanda demiş, parantez açmış. Bunu hesabımı çalan kişinin müzik zevkine saygısızlıkla söylüyorum. Bunlar benim dinleyeceğim türden şarkılar bile değil demiş. Bir sonraki görüntüde şarkı listesi var. <laughs> Yeni şarkı listesi.
Keysi kardeşim sen asıl müziğin babasını dinlemen lazım. Ferdi Baba'yı nasıl sevmezsin ya? Benim gibi sevenler. Sevip acı ama anlamadığın için normal.
Tabii.
Ama altyazıyla dinle var ya, yemin ediyorum için dağlanmazsa bak şuralarından böyle şeyler hissetmezsen. Böyle zamanında Colorado'da artık nerelisin bilmiyorum. Nevada mısın? Idaho'lu mısın?
Washington musun?
Washington'lı mısın? Seattle'lı mısın? Portland'lı mı? Neresi bu zamanında bıraktığın o sevgililer, yaşadığın aşk acıları, hayatın mücadeleleri buralarından böyle hissetmezsen hiçbir şey bilmiyorum.
Dönerde mevzu terbiyesidir.
Nasıl terbiyesiz abi?
Terbiye şimdi döner bir gün önceden takılır ve terbiyeye yatırılır. Süte, yoğurda, süte, yoğurda ama bunun içine çeşitli şeyler konur işte.
Bırakırsın değil mi? Baharatı.
Baharatı, zeytinyağı, bilmem nesi falan konur. O terbiyedir bu işin şeyi. Çünkü et bir et yani malzeme, iki terbiye. Üç, ateşte pişme süresi. Harlarsan ateşi yakarsın.
Gider. Evet.
Kısarsan da pişmez içi. Yani onun her şeyin bir dengesi vardır.
Çiğ.
Ondan sonra da iyi kesmeye bakar bu iş yani. Ferdi Tayfur nasıl sevilmez ya Casey ya.
Listeye baktım.
Sana, sana burada iyilik, iyilik yapmışlar ya. Ferdi Baba'ya.
Şimdi kapakta Ferdi Baba var.
Ha.
Orada evet, ben de özledim tabii.
Ben de özledim. Bir kere on numara şarkı.
İlk...
İki ne?
İkide Huzuru.
Huzurum kalmadı. Hastasıyım. Üç. İçim yanar.
Üçte İçim Yanar var.
O da çok iyi.
Tükeneceğiz var. Sezen Aksu var.
Allah Allah. Dört ne?
Dörtte. Beşte de Ne Kavgam Ne Bitti Ne Sevdam var.
Kavgam bitti ne sevdam. Onlar olmaz. Bir taş attım pencere bak.
Bir de İbrahim Tatlıses var.
Tık dedi. Ulan bununla eğlenmiyorsan Johnny Sins gibi Johnny Sins gibi oynamıyorsan daha sana ben ne yapayım Casey? Dört ne? Döner ustalığında üç tane iş var abi. Eti iyi yerden alacaksın. Çok güzel terbiye edeceksin. Takacaksın. Et döner kalmışsa mesela bu şu andaki şu döner muhtemelen elli kilo falan bu.
ellilik bu evet.
Bu elli kilo diyelim kırkını sattın, on kilo kaldı.
elli.
Sen, ertesi günde kırk kilo e, taze et, on kilo yanmış et takabilirsin.
Takviye yapabiliriz.
Zehirlemez seni.
Ama otuzsa
Zehirlemez. Ama tavuk dönerde öldü, ölürsün.
Konyalı'm var. Nadide Sultan.
Konya'lı olmaz.
Ee, o altındakini göremedim. Arzu yazıyormuş. Onun kendine iyi bak var Ahmet Kaya'dan.
Muhteşem ya.
Ee, yani inanılmaz bir liste yapmış zaten sana. Hani sana aslında bir güzellik yapmışlar ama sen onu...
Kesin ya. Sevmez miyim ben onu bilmiyorum.
Müslüm Gürses.
Onun bir üstü Hülya derdini söyle değil mi? Hülya derdini söyle.
E tabi tabi.
Hülya. Gene de Ferdi Tayfur konusunda çok iyi.
on şarkı inanılmaz bir liste yapmışlar, adam beğenmemiş.
Bak Ferdi Tayfur'u Casey'cim benim gibi sevenler, sevip acı çekenleri dinle. Bir şey hissetmiyorsan insan değilsin.
<laughs> Sen zaten insan duyguların kalmadı.
İnsan değilsin ama altta yazılı tabii sana çevirsin yani böyle. Anladın mı? Zehirlenirsin yani.
O yüzden tavuk yerken
O yüzden tavuk döneri bilmediğin yerden yeme. Pazar günü de döner yeme.
neden?
Çünkü genelde cumartesi günü kalmış döneri pazar takarlar. Pazartesi de pek yeme. Bak pazar pazartesi döner yeme. Pazar günü adam yirmi kilo takar, on iki kilo satar, sekiz kiloyu ertesi güne takar.
Sekizi
O gün bitirir o döneri. Salı gününden itibaren rahat rahat ye.
yeni et takılacak çünkü.
Tabii sıfırdan takacak o.
<laughs> Sıfır, sıfır takılacak.
Ha zehirlemez. Bir şey olmaz ama lezzeti bozulur. Çünkü içinde hani düşün yani. Bir daha ertesi gün pişmiş et var yani. Öyle düşün. Ee, tavuk yersen de bak hakikaten ölürsün. O yüzden de kalmış tavuk eti falan asla yiyemezsin. Bilmediğin yerden tavuk döner yemeyeceksin. Ey vatandaş. Tam sirk sirk. Bak sirk görüntüsü gerçekten.
Burada şey.
Maske.
Maske burada. Çıkanın sırtına vur. Ben de yapayım abi o işi. yetmişe satarsın Varane'ı. yetmişe.
yetmişe sattın, tamam.
yetmişe Varane'ı satarsın. Su içinde yetmişe de Bale'ı satarsın. yüz kırk.
yüz kırk yaptı.
Tamam mı? Bir otuz kırkta bir yerlerden o Isco'dan Misko'dan falan da bir elli bulursun. Birkaç kişiden.
Hasansiyo'dan falan <laughs> onları.
Tamam mı? Asensio'yu tutarım.
Tutar mısın sen?
Isco tutarım. Isco'dan, Misko'dan, Valverde'den bilmem işte yok Lucas Vazquez'ten falan da bir altmış buldum mu?
Bunlar tam sinameki değil mi?
iki yüz lira.
Valverde, Lucas var.
iki yüz lira da ver kardeşim. Sen de koskoca Real Madrid. iki yüz de sen ver yani. Hepsini ben mi vereceğim? iki yüz de Real Madrid versin. Mbappe'yle Sadio Mane tamamdır abi.
Of, acayip çalım atıyor.
Bakkal. Bak. <laughs> Hayır topu da açmamış, farkında mısın?
Hiç tabii direkt ayağında kalmış top.
Bir tane arkadaki yerde yatıyor. O niye öyle acaba?
Bir daha bakalım abi. O düşmüş orada.
Bak orada bir sakatlanma var.
Orada bir top alanda bir dirsek var orada.
Aa diyor bak. O da o da şey bizim Türk futbolcular gibi.
<laughs>
Dur dur taca at taca at.
Madrid Belediyesi'nden.
Ben kaleciyi de beğenmiyorum.
Courtois'ı.
Bizde olmadı ya. Navas daha, Navas daha iyi kaleci.
Navas da, Navas sanki daha iyi kaleciydi.
Navas da ama işte o da şeydi, gariban çocuktu böyle hani.
Yakışmıyor değil mi <laughs> Real Madrid'in öyle
Tabii böyle hani yok o yüzden gönder Costa Rikalı dua mua ediyor filan, tamam mı? Böyle hani dövmesi yok. Artistlik değil. Yani böyle Real Madrid'de Di Maria demiş ya dövmem yoksa yakışıklıysan, sırf ondan yani ondan oynatmıyorlardı.
çirkinim diye.
Bu çocuk. Yoksa çok iyi kaleci.
Real Madrid'in neden böyle bir kültürü var? Çok eskiden beri gelen herhalde bir
Abi işte öyle seviye. Adam işte Ronaldinho'yu almamıştı bizim baba. O zaman demişti ki Real Madrid'de oynamak için çok çirkin demişti.
Beckham'ı.
Hiç hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Real Madrid'de oynamak için çok çirkin demişti. Ronaldinho pelle perişan etmişti bizi sonra.
Di, Di Maria, Di Maria o yüzden mi gitti abi sence?
Ama biz öyleyiz abi. Abi Di Maria falan böyle kavruk ezik çocuklar. Di Maria, işte Navas, bizim Mesut falan o takıma göre böyle kavruktu yani. Kavruk çocuklar. Ez, böyle hani gariban Anadolu çocuğu falan tipindeler yani, tamam mı?
Yani Ramos var bir tarafta, Ronaldo var.
Halbuki çok iyi topçu hepsi. Yani Navas bu Courtois'dan beş kere iyi kaleci bence.
Tabii Di Maria gibi gelmedi.
Ama işte o aa De Gea, sarışın Madridli falan hani böyle, anladın mı?
E, Di Maria o şey değil.
Bizde var öyle şeylerimiz var bizim.
Bir şekilcilik var Madrid'de.
Var var tabii canım.
<laughs> Büyük şekilcilik var.
Tabii canım tabii. Hiç gönül rahatlığı yani.
Abi müthiş bir bilgi, döner bilgim var ama nasıl battı dönerci?
Abi ben kesemiyorum, takamıyorum, e bilmiyorum, bilmeyince gidiyor. İşte Enes Batur'a muhtacım yani, anladın mı? Enes gitti mi gittin abi.
Peki usta,
Ben sonra sardım. Yani battım sonra taktım kafaya. Ulan nasıl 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 olur lan filan.
hadi ben bunu çözeceğim diye. Ustanın biraz mı kurnazlığına gitti iş?
Onu başka zaman anlatırım ben sana. Onu başka başka gün anlatırım sana onu ben.
<laughs> Uzun hikaye benim.
O benim çok yaramdır o.